Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Clash Royale'in kupa kasma serisinin devamını çekeceğiz. Hızlıca maça geçelim. 4900'den 5000'e çıkasım var bu videoda ama bakalım. Video başlamadan önce bir like atarsanız çok sevinirim. Bir de iki video yapasım var ya. Şey olarak bir de tavsiye deste videosu yaparım. Bazı günler iki video atacağım. Tavsiye destelerinize bakıyorum. Desteleri oluşturdum da daha videosunu çekmedim. Onlar da bir yapasım var ama bakalım inşallah olur. Saat 12'de ve 6'da videolar gelebilir. Bazı günler. Çok kupa düştüm, canım sıkıldı ya. Bu kaçıncı video çekişim inan bilmiyorum yani. Sürekli max geliyor. Sürekli max geliyor. Aşırı can sıkıcı bir şey. Şimdi şöyle defleyelim de. Biz daha iyi durumda. Şu bıcı bıcı mı diyor, ne diyor lan o? Onu çok fena salasım var aslında var ya. Solu. Şöyle yapacağım ya, aynen. Bir kere vursun ya. Sağlı solu daha çok hasar yiyecektik diye. Tek sola atsam sağdan çok yiyecektim. Şu an aynı durumdayız zaten iki kulemizde. Şöyle atalım hemen. Abi şu karta ne kadar gıcık ya. Şuna bakar mısın? İlk defa böyle bir karşılaşıyorum. Bu kart kullanan pek yok gibi insan. Ben öyle biliyordum yani. Atalım şuraya. Buna böyle kart atacaksın. Mal gibi kalıyor. Hiçbir şey yok. Şunu şöyle ittirebilir miyim acaba ya? Bir tane vursa yeter şeye. Bunun önüne bir şey atacak mı? Attı. Abi iskeletlere vurur musunuz artık ya? Bunlar çok güzel yere şey attı şöyle. Hani geriden bir şey yapalım, bunu rahat defteriz ya. Dert değil de. Şöyle yapıştıralım, muhafızları gösterelim artık. Bu desteği sürekli çift taraflı gidiyor zaten biliyorsunuz. Hem sağa kart atacak hem sola sürekli.
Şöyle yapalım. Hiç fena değiliz ya. Yeneriz gibi sanki. Gibi de. Madenci bayağı vurdu oradan ya. Şu kart ölürse artık. Ben hepsini bir yere atmasam daha çok vuracağım ha. Şöyle yapalım. Aldık mı? Aldık. Alamadık mı lan? Lan vur bir tane iskelet hadi. Vallahi adamsın lan. Bir tane orada nasıl vurdu gördünüz mü? Adam güzel oynadı ha. Devam devam. Ya şöyle geldim işte ayar oluyorum ben. Görünce bile moralim bozuluyor. Ne yapacak acaba sana? Büyücüsü 13. Büyücüsü bize sıkıntı çıkaracak gibi. Çıkarır yani net de. Ne kadar çıkaracak? Onu attı. 7 iksir bekletiyorum. Şöyle atacağım çünkü. Hem soldakilere daha fazla vurmaz bunlar. Oyalasın bir tık. Şunu yapsam ne olur şöyle? Nesi var acaba? Lan yapma be. İyi çok vurduk gene de. Onlar ölecek mi? 3 kere vuruyor bu büyücüsü onlara ha. Şunları şöyle tutalım artık buraya. Ama bir sürü kulübe destesi bu ya. Var ya, en sevmediğim deste şu. Hem fırın alıyorlar hem şey alıyorlar ya. Bir de o max vurur yani. Kulem tutamaz benim onu. Bunu şöyle tutmaya çalışacağız. Sürekli kart atacağız buraya. Ya bu iki kat iksirde falan acayip sıkıntı çıkaracak bize. Şu an gene çok kolay tutuyoruz da. Bir sürü gelecek böyle. Bir defans kartlarımızı çıkarmak zorunda kalıyoruz tabi haliyle. Yani aslında muhafızlar ölmez zaten. Şöyle lan yapma be, cellat mı attın gerçekten oraya ya? İyi gene vurduk da. Maçın sonu nasıl olacak merak ettim şu an ha. Bak tam tersini istemiştim aslında. Cellat oraya vuracaktı, o oraya vuracaktı. Çok yakın attım onu değil mi? Aynen. Neyse bir tık hasar yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok ona. Onları atlamasın. Şöyle gidelim artık ya. Büyücüsü vardı oğlum bu adamın ya. Niye böyle attım ki ben?
Çok güzel fakeledik ama soldan var ya. Ama şimdi sıçtık işte. Şimdi fena. Şuraya yapıştıracağım alev topunu. Hayır ya, hayır ya. Bunlar çok mu vuracak? Hadi. Oğlum ne oluyor ya? Orayı kaybettim zaten sağ. Tamam. Solda alamayacağım büyük ihtimal. <laughs> Bir tane daha vurmaz tabii yani. Adam olsa vurur o. İçinden bile geçer ama bizimki vurmaz oraya bir tane daha. Çok kulübesi var ya. Dedim ya o kulübe sonra sıkıntı çıkacak. Yerimde sayıyorum ya. Öyle bir çıkamıyor. Ben fıçıyla başlayalım hemen. Deprem ne alaka ya? O da geriden öyle başladı. Önce bu adamı yeneceğiz mesela. O kupan olması önemli değil. Bu adam net yendik ya. Antiyiz çünkü adama bence. Çok belli yani. O gitsin vursun bakayım biraz. Adam şunu 13 seviye yapmış ya. Alev topu atacağım şeye. Şuna. Tek geldi mi? Aynen. Tek getiremezse mesela bitti. Bu buraya kaybederiz ya direkt. Niye böyle kulübe sesi geliyor ki bu kadar ya? Bayağıdır gelmiyordu bana böyle aslında. Okunu attı. Güzel. Bir tık vuruyor oradan sürekli ama yapacak bir şey yok. Bunun içinden kart çıkmıyor muydu lan o patlayınca? Niye çıkmadı? Şöyle gel, şöyle gelsin. Çok iyi. Deprem niye atıyorsun abi oraya ya? Neyse adamın ne yaptı biz önemi yok zaten. Biz yenelim yeter. Fıçıya atalım hemen. Mızraklı bunun sesinden var ya iyice şey oldum ha. Çok geriden çıkarsak bu adam iki kulesini aynı anda alabiliriz. Şöyle. Hepsini oyalayacağım. Bir yana gideceğim çok pis. Şunu şöyle yapıştıracağım şuraya.
Şuradan şöyle gideceğim. Çünkü sağa tuttu ama solu tuttu. Hiç dert değil. Adam gayet iyi defliyor şu an. Her şeyini attı oraya. Niye öyle yaptı? Oku da attı değil mi? Böyle mızraklı goblin sevdasıymış arkadaş ya. Biz daha çok vuruyoruz ama. Yani o daha iyi gidiyor gibi de biz daha çok vuruyoruz. Onlar hiç vurmasın abi ya. Hiç istemiyorum vurmalarını. Şöyle gidelim. Bayağı kart attı oraya. Böyle böyle şey düşürmeye çalışıyor da zor. Mesela onlar ne yaptı orayı? Biçti. Uçmayı bırak aldı yani. <laughs> Adam çok acele ediyor. Çok kötü oynadı. Tabi bravo da. <laughs> Kötü oynadın yani. Kaç olduk? 4968. İki maça mı oluyor? Ve iki maçta kazanırsak tabii yani. Bu videoda olmazsa bir dahaki videoda oluruz ya. 5000 herhalde. Şunu şöyle direkt durduralım da. Oğlum bu ne mızraklı goblin şey ya? Bu ne böyle? Manyak mı bunlar? Cellat mellat. İyi abi güzel. Ne diyebilirsin ki yani? Şöyle bir şey yapalım. Güzel mi defledik? Aynen. Sağa sola bir şey atmaya gerek yok ya. Gidelim şöyle. Prenses ölürse çok mutlu olurum ya. Aynen. Sağ olun valla. Hiç fena gitmiyoruz şu an. Gayet iyi durumdayız. Ha, buradan haydut atacağını biliyorum ki zaten. Aslında şuna gerek bile yoktu bak. Boşuna kart çıkardım ya. 3 iksiri çöp ettik. Aynen öyle çöp ettik direkt. Dönüp durur bu burada. Megan onlara öldürüyor da. Gidelim mi ya? Cellat atacak bunu atarsam. Cellat şey. Aynen şunu yaparsa sıkıntı geliyor. Ama iksirim var işte. İksir yani hazırda bekletiyordum. Ha muhafızlar nasıl bir şey ya? Şuna bakar mısın? Kaç tane kart attı adam?
Sağda bir şey atmayacağım. Bir tık def yapacağım yani. 1000'e kadar indirdim zaten. Şöyle yapalım. Tersten bir şey atar diye şunu şöyle atalım. Aynen çok iyi. Onlar da sağa gidip vursun diye böyle yaptım. Şunu şöyle şurada tutacağım hemen. Gelirse sıkıntı çünkü. Şövalye çok önemli iş yapacak bize şu an birazdan. Elit barbaları falan atacak sürekli. İksirim doldu, o yüzden atıyor bunlar. Yapacak bir şey yok. Kart da atmıyor ya. Saldı mı ha? Saldı mı, ne oldu? Anlamadım şu an. Direkt gidelim abi şöyle. Belki internet falan kesilmiştir ya. Hiç bekleyemem. Tamam, bundan sonra kart hasar durduramaz zaten. Gitti. Adam ya saldı ama hiç hasar veremedi yani. Ona iki tane aynı hasar vermiş. Ona bakar mısın? Onda goblinler vurdu birkaç tane sadece. Kaç olduk? 100 bin lira lazım sadece ya şu tabi. 95 ne ya? Bir maç daha atalım. Hadi 5000 ya. Max geldi. Çok iyi oynamam lazım ya. Beklesem mi? Bekleyemiyorum da ki. Atalım. Başta iskelet fıçısı gelmesine çok seviniyorum ben mesela. Aşırı iyi oluyor başta gelmesi. Ne atacak ki ya? Roket attı. Şöyle tutalım direkt, roket attıysa iksiri pek yoktur. İyi güzel oyaladık ve soldan gidiyorum bak bak soldan. Da buna atalım bunu ya. Bu çok vuracak bu ya. Şuna bakar mısın? Sadece devli adam nasıl vurdu ya? Bir tane dev attı ha. Ama şu an iksiri yok ya. Aynen yok yok. Baksana. İki tarafı da bıçıyoruz. Yapma lan, zıplama lan be. Sonra bir tane daha çıkardı ya bir de. O daha çok hasar verdi tek kulemize ama biz iki kulesinin içinden geçtik yani. Hiç dert değil. Atsam şu iskelet fıçısını. Atacağım, soldan kart atsın. İksirim de bayağı doldu zaten. Hadi hadi ne atacak? Önden dev mesela bir atsa dev vuruyor gelip. Öyle bir şey var. Niye bir şey atmıyor? İksir mi bekletiyor acaba? Hiç mi iksirim yok? Bu kadar mı yok lan? Saldı ya. Bu da saldı. Bunlar önemli değil tabii. Ne yapalım yani salıyorsa. Salmasın değil mi? Bunlar oyunu bıraktırdık bildiğin ya. İki maçtı. Şuna bakar mısın?
Yani <laughs> umurumda olmaz ki yani, kazanıyorum sonuçta. Ve 5000 kupa olduk yani sonunda. Allah çok sevindim ha. Bak, sabahtan beri şu video çekmeye uğraşıyorum. Ne biçim düşüyorum ya. Bunun üzerine bir abone olursanız sevinirim yani. De videoyu beğenirseniz. Bakayım bir. Şu 5000'i görmek istiyorum şurada artık. Aynen. Evet, izlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.